Merhaba arkadaşlar. Bugün size bitenleri ve biliyorsunuz ki This is Us'a gitmiştim. Biletimi ve gözlüğümü göstereceğim. Şimdi önce bitenlerden başlayayım. Az bir şey var çünkü fazla bir şey kullanmam ben gerçekten. Önce Promer'ın ayak bakım kremi var. Şöyle göstereyim. Evet. Böyle çok yarım kaldı. Ama yenisini aldığım için bunu attım bakarsınız öyle. Yenisini aldığım için bunu attım yani. Çünkü çok az kalmıştı içinde. Yani şu kadar falan var içinde. Yani şuradan bakarsınız. Yani bundan memnun kaldım mı? Evet, kaldım. Sonra Sir Exception'ın soft bir kremi var. Soft diye çok güneş geliyor burada. Göremiyorsunuz siz. Evet, şöyle görünüyor. Evet. Bu da bitmişti bir ara. Fırlayacak. Fırlamadı. Bu şu anda hop bomboş. Evet, görürseniz. Bir de kameraya fırlıyormuş. <laughs> Çok gülerim ya. Evet, bu arada artık bundan çekmeye değil tabletten çekmeye deneyeceğim. Ama bir iki video sonra, çünkü tabletim babaannemde kalmıştı ve babaannem getirecek onu diye umut ediyorum. Çınarca'ya gitmiştim, bunu biliyorsunuz zaten herhalde. Sonra Nue'nin şöyle bir deodorantı. Yani burası sırf parfüm şeklinde, hatta hala biraz çıkıyor. Deodorant parfüm şeklinde. Yani bıktım kokusundan diyebilirim. Çünkü hiç bitmiyordu. Hala bile var içinde bakarsanız. Çok da kullanmıştım. Şöyle içinde şöyle göstereyim. Aktı biraz. Öyle. Sonra şöyle iki tane buna ne deniyordu? Parfüm deneme boyları herhalde. Deneme boyları iki tane parfüm var. Şöyle iki tane. Bir tanesi Amor Amor'un ve bitti bunlar. Evet, bitti bunlar. Yani çok parfüm kullanan biri olduğum için 3 günde bitti bunlar. Bu da Çeçmi galiba. Çeçmi diye okunuyor galiba. Okunuşunu bilmiyorum.
Evet. Sonra şey var, fondöten var. Bunu da düşürdüm ve kapağını kaybettim. Bakarsanız şöyle görürsünüz. Gabrini'nin bir fondöteni şuralarda bir yerlerde olması lazım. Şöyle. Kapağını da kaybettim. Ve de iğrendiğim ruj. Renginden iğrendiğim ruj. Ve bunu nasıl bir şekil sürdüysem böyle bir şekil aldı. Ve ben şöyle ya gerçekten bir keçeli kalem gibi yazıyor. Yani şuraya yazdım da. Bakın. Keçeli kalem gibi yazıyor. Ve atacağım olan Molly'nin kemirdiği şöyle bir kalın törpü. Ama atacağım çünkü Molly bakarsanız şuraları kemirdi. Ve buralarda da kemirlikler var. Kemirme izleri. O yüzden bunu atacağım. Gelelim şimdi biletime ve gözlüğüm orada kalmış. Evet, sonra çıkışta herkese gözlüğünü hediye ettiler. Şöyle ben tabii göremediğimden gözlük üstüne gözlük taktım. Uhu. Böyle. Sonra işte böyle bir gözlük verdiler. Öyle 3 boyut, ay 3 boyutlu gözlük. Sonra biletim. Adını göstereyim nerede. Yazıyor burada bakın. Tihi yazmışlar çünkü yetmemiş yer. Eğlence vergisi bile ödüyoruz yani. Bu hoş geldiniz. Marş Sinema Tur SP İŞR AŞ 0 1 Yan Yolu Marmara Forum AVM 5. Blok No 207 Osmaniye Bakırköy Boğaziçi Kurumlar VD 600. Burada şey var, numara var. Ve arkası şu şekilde. Bu şekilde. Bu kadar.
Başka bir şey göstermiyorum. Bitti. Birazdan size çantamı da göstereceğim. Çok oldu, izleyemeyebilirsiniz. Çok sürer. Çantam. O, okul kaydımı yaptıracaktım ve oradan sonra gezecektik annemle ve çanta almıştım yanıma. Onu göstereceğim size. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Bu istek videolarınız olursa alta yorum yapmayı sakın ve sakın unutmayın. Lütfen ve abone olun. Abone olun. Abone olun.